Öncelikle kendimin bir ziraat mühendisi olmadığımı belirteyim. Burada söyleyeceğim şeylerin kendi tecrübelerim olduğunu ifade etmek isterim. Gazeteciyim. Son yıllarda ağırlıklı olarak tarımla ilgili olarak amatör ve hobi olarak özellikle ağaç dikim, bakım, aşılama gibi konularda araştırma yapıyorum. Bu videoyu yapmak için 5-6 yıl bekledim. Diktiğiniz bir fidanın birkaç yıl içerisinde 8-10 yıllık bir ağaç kadar büyümesini ve gelişmesini istiyorsanız videoyu izlemenizin faydalı olacağına inanıyorum. Meyve dikimi sebzeye benzemez. Bir kere dikildiğinde ağacın cinsine göre dededen toruna kalabilecek bir mirastır. Bir ağacın meyvesini uzun yıllar yemek için fidan dikerken biraz zahmete katlanmak gerekiyor. Sebze yıllık bitki olduğu için diktiğiniz yıl bir sorun çıkarsa gelecek yıl farklı bir yöntem deneme imkanınız vardır. Meyvede ise bu imkanınız yoktur. Yaptığınız yanlışı düzeltmek oldukça zordur. O yüzden meyve fidanı dikerken özen gösterilmesi gerekmektedir. Bu konuda mümkün olduğunca kendi çapımda araştırma yaptım. Yıllarca YouTube'da uzman olan veya amatör kişilerin belki yüzlerce videosunu izledim. Facebook'ta da bu konularla ilgili birçok gruba üye oldum. İnsanların tecrübesini okuma imkanı buldum. Birçok ağaç dikim yöntemlerini inceledim. Klasik ağaç dikim yöntemini şöyle özetleyebiliriz. Toprak analizi yapılacak, ağaç dikmeye uygunsa 1 metre kadar fidan çukuru açılacak, alta üstteki güneş görmüş toprak atılacak, mümkünse 1-2 kürek yanmış gübre ve leonardit koyduktan sonra ağacı dikip en alttan çıkan toprağı üste koyup can suyu verilmesi, bundan sonra ise her yıl uzmanların belirlediği gübrelerin atılması gerekiyor. Uzmanların verdiği bilgiye göre Türkiye'de özellikle kıraç topraklarının büyük bir kısmı organik madde yönünden özellikle ABD ve Avrupa'ya göre oldukça zayıf. Bu zayıflık ağaçlara düzenli olarak sürekli gübre verilerek çözülmeye çalışılıyor. Gübreler ise oldukça pahalı. Peki çözüm nedir? İşte bu sorunun çözümü ise benim geliştirdiğim ağaç dikim yönteminde olduğunu düşünüyorum. Yapacağınız iş aslında çok zor değil. Paranızdan çok zamanınızı alıyor. 5-6 yıldır denediğim ve başarılı sonuç aldığım bu yeni ağaç dikim çalışmama Cengiz Dikim Modeli adını verdim. Eğer bu şekilde ağaç fidanlarınızı dikerseniz ağacınızın çok hızlı büyüdüğünü göreceksiniz. Bu metotla ağaç dikildiğinde bence en önemlisi ağaç diktiğiniz toprağın killi, kumlu veya tınlı olup olmaması çok fark etmiyor. Çünkü ağaç diktiğiniz yerin toprağını en verimli toprak cinsiyle değiştirmiş oluyorsunuz. Peki bu toprak değişimi nasıl olacak? Şehirde yaşıyorsanız ve bahçenize bir iki ağaç dikecekseniz Bunu elinizdeki imkanlarla kolaylıkla yapabileceksiniz. Köyde yaşayıp çok büyük miktarda ağaç dikecekseniz acele etmeden önce ağaç dikim çukurunu burada belirttiğim şekilde önceden ayarlamanız, sonra dikim yapmanız gerekmektedir. Ticari maksatlı ceviz, badem gibi çok miktarda ağaç dikim yapanlar en azından 1-2 tane ağacı bu şekilde dikerek diğerlerine göre kıyaslama yapabilirler. Göreceksiniz ki bu şekilde dikim yaparsanız uzun yıllar fidanınıza gübre ve benzeri takviye ihtiyacı kalmadan ağacınızın hızla büyüyüp geliştiğini göreceksiniz. Bu yöntemle yapılması gereken ilk şey ağaç dikeceğiniz toprağa en az 2,5 metre derinliğinde 1,5 metre genişliğinde derin bir çukur açmaktır. Bu çukurun derinliği ve genişliği ağacın cinsi ve muhtemel kök uzunluğuna göre ne kadar çok olursa o kadar iyi olur. Bu sizin imkanınıza bağlıdır. Bir kepçeyle derin bir şekilde kazdırırsanız daha iyi olur. İşin püf noktası işte tam da burada. Kazdığınız çukuru nasıl ve ne ile dolduracaksınız? Ben kazdığım ilk çukurlarda yapma imkanı bulamadım. Sizin imkanınız varsa bu çukurun en altına 1-2 el araba dolusu yanmış hayvan gübresi, özellikle yeşil kuru fark etmez, ot yapraklarla karıştırarak dökün. Ağacın çukurunu sonbaharda hazırlıyorsanız işiniz daha kolay olacaktır. Çevrede bulduğunuz ağaçların özellikle geniş yapraklı olanlardan çınar, elma, kavak artık ne varsa yapraklarını yeşil veya kurumuş otlar, hatta dikenler, seralardaki domates, biber gibi sebzelerin sap ve yapraklarını kısaca organik ne madde varsa doldurun. Özellikle şehirde yaşayanlar sitelerin çevresindeki çimler biçilip çöpe atılıyor. Bunları değerlendirebilirsiniz. Ancak burada dikkat edilmesi gereken hususlar var. Yaş otlar üst üste yığıldığında içindeki sıcaklık çok yüksek dereceye çıkacaktır. Bunlar çürüdükten sonra ağaç dikilmeli. Ayrıca yeşil otlarla yeni dikilen fidanın kökleri arasında en az 30 santim kadar toprak olmalıdır. Bu toprak olmazsa ağacınızın sıcaklıktan kökleri yanar ve tutmaz. Ancak çukurun içine atacağınız organik maddelerin içinde naylon, pet şişe gibi kimyasal atıkların olmamasına dikkat edin. Çukura attığınız çim, yaprak gibi organik maddelerle doldurduktan sonra iyice çiğneyin. Çünkü bunlar çürüdükten sonra hacmi küçülecek, çukurunuzun içine doğru çökecektir. Bunu yapmak özellikle sonbahar mevsiminde dökülen yapraklarını toplayarak bu çukurlara doldurmak daha kolay olacaktır. Sonbaharda yapraklar yaz boyunca güneş görüp olgunlaşıp kendiliğinden dökülmektedir. Üzerine yağmur yağınca toprağa karışıp çok kısa sürede toprak olmaktadır. Sonbaharda ağaçlık yerlerde gezerken buna dikkat edin. Her taraf yaprak iken Bir iki hafta sonra geldiğinizde o yaprakların ortadan kaybolduğunu göreceksiniz. Bu yapraklar toprak olmaktadır. Ayrıca tarlada mahsullerin sapları, anız artıklarını tırmıkla toplayıp rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu çukura attığınız organik maddeler kolay yoldan kompost haline getirme işlemidir. İnternette kompost toprağının nasıl yapılacağına dair videolar var. Bunları izleyip kompost haline getirdikten sonra o toprağı çukura doldurabilirsiniz. Ancak bu yöntem uzun bir zaman dilimi ve uğraş gerektiriyor. Benim yöntemim ise derin dikim çukurunu organik maddelerle doldurduktan sonra çürümeyi doğal hale bırakmaktır. Benim tavsiyem özellikle şehirde yaşayan bahçesine bir iki ağaç dikecek kişilerin meşe, kayın, kestane, kavak, çınar gibi ağaçların yapraklarını değerlendirmeleridir. Eğer bunu şehir merkezinde değil de köyde tarlada yapacak olursanız yapacağınız iş daha kolay olacaktır. Çevreden topladığınız yaprakları çukura doldurup iyice çiğnedikten sonra mümkünse çürüyesiye kadar açıkta bırakın. Üzerine kar ve yağmur yağsın. Doğal olarak hava çürüyerek toprak olsun. Çürüyen, attığınız maddelerin hacmi küçüleceği için ilave yapmanız gerekebilir. Açacağınız çukura belki tahmininizden çok daha fazla yaprak sığacaktır. İnanması zor ama her çukura neredeyse bir römork dolusu yaprak gidiyor. Kompost için geniş yapraklı ağaçlar daha verimli. Çam yaprakları çabuk çürüyüp toprak haline gelmediği için bu işlem uzun sürebilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Burada ağaç yaprakları hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Hayvanların nasıl gübresi varsa yapraklar da ağaçların gübresidir. Üstelik hayvan gübresi gibi kokmayan, çok atıldığında yakmayan, zararı olmayan gübredir. Peki bu yaprakların toprağa ne gibi faydası olacaktır? Ağaç yaprakları çürüyüp toprak haline geldiğinde kirli toprakların hava almasını, tuzlu topraklardaki suyun ve nemin kaybedilmesini önlemede ve yağmur sularını emerek buharlaşmanın kontrol edilmesinde de çok faydalıdır. Kalsiyum birçok gıdada bulunan bir mineraldir. Vücudun güçlü kemikleri korumak ve birçok önemli işlevi yerine getirmek için kalsiyuma ihtiyacı vardır. Hemen hemen tüm kalsiyum kemiklerde ve dişlerde depolanır. İşte ağaçlar da fazla kalsiyumlarını yaprak dökümüyle atarlar. İlkbaharda eriyen, çürüyen yapraklardan toprağa kalsiyum ve diğer mineraller karışır. Onları geri alıp yaşam fonksiyonlarında kullanırlar. Ağaçların dibindeki yapraklar toprak içindeki kökleri kışın donmaktan korur. Soğuğu toprağa geçirmezler.
Ve çürüyen yapraklar toprak içinde devamlı nemlilik sağlar. Biraz önce bahsettiğim gibi en iyi gübre ağacın kendi yapraklarıdır. Yapraklar ormanlarda her tarafa halı gibi yayılarak kaplar. Bu tabaka toprağın üst yüzeyindeki humus oluşumunu sağlayan mikroorganizmalar, her türlü böcek ve solucanları da koruyarak humus oluşumuna katkı sağlar. İçinde bu canlıların olmadığı bir toprak ölü topraktır ve bitkiye yarayışlı değildir. Kışın -10, -15 derece soğukta ormanın içi 4-5 derece daha sıcaktır. Bunun sebebi bu mikroorganizma, solucan ve çok küçük böceklerin faaliyetleri sonucu yaprak tabakasının çürümesi, bir başka deyişle yanmasıdır. Yanmış gübre sözü buradan gelir. Yaptığım araştırmalara göre Avrupa'da kompost yani bitkisel gübreye çok önem veriliyor. Bitkisel ve mutfak artıklarını bir çukura doldurarak ıslatılıp çürütülüyor. Kompost haline getirilerek değerlendiriliyor. Bizde ise maalesef elimizdeki serveti yani kompost yapabileceğimiz yaprak, kabuk, çim, ince dal ve mutfak artıklarını çöpe atıyoruz. Tarlalarda organik maddeyi güçlendiren anızları yakarak toprağı kimyasal gübrelerle zehirliyoruz. Bu bilgilendirmeden sonra tekrar ağaç dikimine geçelim. Çukurunuzu ağaç yapraklarıyla doldurup iyice çiğnedikten sonra mümkünse hemen fidanınızı dikmeyin. Bu işi sonbaharda yaptıysanız üstünü sulayın veya zamanla yağmur yağarak çukurdaki yaprakların iyice çürümesini, toprak olması için gerekirse ilkbahara kadar bekleyin. Ben burada bahsettiğim dikimi yaparken ağırlıklı olarak sitemizin bahçesinde bulunan çınar ağaçlarının yapraklarını ve biçilen çimleri değerlendirdim. Bunları toplayarak çukura doldurup iyice çiğnedim. Bazı çınar yapraklarının üzerinde kuş gübresi bulunuyordu. Şehirlerde bazı ağaçlarda kuşlar kümelenerek geceyi bu ağaçlarda geçiriyorlar. Doğal olarak bu ağaçların altında daha fazla gübre oluyor. Üstelik bu kuş gübreleri güvercin gübresinden de kalitelidir. Bunları siz de değerlendirebilirsiniz. Özellikle bu yaprakları değerlendirirseniz çok değerli olan kuş gübresini de toprağa atmış olursunuz. İçi sonbaharda dökülen yapraklarla dolu çukura eğer hemen fidanınızı dikmek isterseniz bu toprakların üstüne en az 15-20 santimetre toprak koyun. Ağacınızın kökleri direkt bu yapraklara temas etmesin.
Kökler doğal olarak büyüyerek toprağı geçip yaprak gübreleriyle buruşsun. Yaprak gübreleriyle dolu ağaç çukurunda aralarında boşluk olacağı için hava kabarcıkları olmayıncaya kadar bolca sulanması gerekiyor. Ağacı bu şekilde dikerseniz size gözlemlediğim faydalarından bahsettiğim gibi artık toprağın killi, kumlu veya tınlı olmasının çok fazla bir önemi kalmıyor. Çünkü hepsi humuslu organik toprak olacaktır. Bir nevi yere dev bir saksı gömmüş oluyorsunuz. Eski çalıştığım iş yerinin yanında bir küçük bahçe vardı. Orada, burada anlattığım yöntemlerle bir çukur kazıp çevredeki çim ve otları toplayarak bir dut ağacını diktim. İşte bu diktiğim fidan dalları koca bir ağacın kesildiğinde dibinden çıkan sürgünler kadar hızlı büyüdü. Yeni dikilen bir dut ağacının bu kadar hızlı büyüdüğünü ilk kez gördüm. Bir yılda adeta fışkıran dallar 2,5 metreyi geçmişti. Burada dalların baharın ilk aylarında büyümüş hali görünüyor. Diğer bir çalışmam ise sitemizin önüne diktiğim bir başka dut ağacında gözlemledim. Bu ilk zamanki hali, şimdiki hali ise bu şekilde görünüyor. Site yapılırken burada beton kalıntıları kaldığı için taş gibi sert toprağı ise oldukça verimsizdi. Üstüne su dökerek yumuşatarak kazma kürekle belli aralıklara güç bela 1 metre kazabildim. Bahsettiğim şekilde fidan çukuruna ot, çim, yaprak doldurdum. Üstüne toprak atarak bu dut ağacını diktim. Dut ağacı çok kısa sürede büyüdü. Aynı dönemlerde bir başka apartman sakini tarafından dikilen dut ise bunun yanında oldukça cılız kaldı. İki ağacın arasında sadece 50 metre filan var. Dikkat edilirse iki ağacın arasındaki fark neredeyse 5-6 yılmış gibi gözüküyor. Eğer bu ağacı düzenli bir şekilde sulamış olsaydım, diktiğim ağacın 3-4 misli daha büyük olduğunu görebilirdiniz. Üçüncü örnek ise yine sitemizin önüne kazdığım çukura çim ve yapraklar doldurarak diktiğim bu ağaçlarda görünüyor. Bu incir ağacını havai köklendirme yaparak buraya diktim. Havai köklendirme yaptığım ağacın ana gövdesi işte bu ağaçtır. Kestiğim dal ise burası. Aynı ağacın 28 Kasım 2021 tarihinde çekimini yaptığım arasındaki farka bakın. Ana ağaç soğuktan neredeyse bütün yapraklarını dökmüş durumda. Aynı ağacın dalından köklendirme yapılarak dikilen bu incir fidanı ise yaprakları taptaze duruyor ve büyümeye devam ediyor. Çünkü köklerinin bulunduğu yer yapraklardan oluşan kompostla dolu.
Yine bu zeytinleri de aynı yöntemlerle diktim. Kökleri humuslu kompost toprağında hızlı bir şekilde ilerleyebildiği için dallar da aynı şekilde büyüyor. Eğer sulama imkanı olsaydı bunun en az birkaç katı olurdu. Çukurun içine diktiğim bu incir ağaçlarını da kökleyerek sonra başka yere dikmeyi düşünüyorum. Altına attığım yapraklar çürüyerek çöktüğü için çukurun kenarını tekrar yapraklarla doldurdum. Görüldüğü üzere dökülen yaprakların içindeki incir ağacı Kasım ayının 28'inde hala taptaze duruyor. Umarım bu bilgiler size faydalı olmuştur.